Bakış açılarım hayatıma şekil veriyor. Şimdi buradaki otomatik pilot nedir? İşte bir kişi e, özenli giyindiyse, düzgün giyindiyse, ne bileyim işte süslendi püslendiyse <laughs> işte mutlaka bir yere çıkacaktır ya da özel farklı bir şey yapacaktır. Evdeyse bunu yapamaz. Peki biz bu yalanı kimden satın aldık acaba? Kim uydurdu bunu? Kim icat etti, değil mi? Böyle düşündüğümüz her an şimdi bir zamanı gelmişken çok sinirliyim. <laughs> Yıkıp yaratımlarını iptal edelim mi? <laughs> Evet, pokpot. Çünkü ev kıyafeti diye bir şey var, değil mi? Misafir takımları var. Misafir odaları da vardı. Şimdi bu yakın geçmişte biraz biraz ortadan kalkan, yeni jenerasyonu çok sallamadığı misafir odaları vardır, misafir takımları vardır. Çünkü biz hiçbir zaman olmadık ki, hep başkaları oldu. O el alem var ya, kimse o el alem çalışmayı çok istiyorum gerçekten. <laughs>